Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Alperen egzoza bak kardeş.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Hadi hadi gazlayalım ya.
Göbek atalım ya.
Ama bak sollama falan yok. Yok açma açma, video çekiyorum. Belki atarım YouTube'a. Zor. Bir şey söyleyeceğim ama.
Ben geleceğim de şu Razer'ın açılmasını bekliyorum. Mouse'un DP'ni atlayacağım ya, anlayamıyorum.
Sen ne diyorsun ya?
İlk önce sen ya.
Arz et gideyim, gerisini sen anla.
Helal lan.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oğlum adam harbi yaptı ha bu arada.
Bekleseniz ben de geleceğim de beklemiyorum.
Aynen.
Ferrari kim? Dilan Polat geldi ama. Evet arkadaşlar, bu arada bende durmayan araba var. Bir tık. Gördüğünüz gibi.
Bu sağa dönüşüp sağa gelsin Aykan abi.
Geldi. Oy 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 oy. Oğlum sen biliyorsun bu işi ama ya.
Nasılsın? Piyasanın sahibi.
Bak arkadaşlar gördünüz mü? Direkt göt atmaya çalışıyor araba. O kötü oldu. Neyse biraz gidelim böyle.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Şu an güzel gazlıyoruz.
Neredesiniz ben?
Oğlum Alpi bayağı iyi gidiyor bu arada ya.
Nereye gittiğini söylerseniz ben de geleyim.
La havle ve la.
Sağ yaptınız, Alper'in lastiklerini takip ediyorsunuz.
Abartma.
Kapat DC. Çek adam işi hadi.
Aykan abi şu ortada durar mısın?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Adam ya, adam ya. Geldi.
Ya ben bunu amın. İn lan aşağı, in lan aşağı. Adam ben yanlarken yanlıyor vay.
Aslanım benim be. Dön.
Helal lan çocuk. Ben de deneyeceğim. Biraz piç edebilirim senin için ama olsun. Dur ayarlayacağım.
Açmaz oldu.
Vay amına.
Aykan abi yavaş bak, burası sakat.
<laughs> Boş ver. Ananı avradı, yanlışlıkla yanladı. <laughs> Ananı çok iyi gitti.
Hadi.
Göte bana yaptım arkadaşlar.
Ya var ya ananı bacını sikim. Ben bu arabayı kullanamıyorum.
Oha takla attım.
Evet hadi ya.
Kanka ta benim pite attı ya.
Biz de pitteyiz ya kanka.
Zaten gelsene.
Ver ayarı, ver ver.
Veriyorum.
Ver abi.
Nasılsın piyasanın sahibi?
106. seni takibi aldı. Bu arada arkadaşlar ben özürlü olduğum için süremiyorum, kusura bakmayın. Oo. Ye onu, ye onu, geliyorum.
Burasını attım. 5 araba boya attım.
Keşke bize partnerle atabilseydik reis.
Düzgün modcu bulsak partneri attırırız aslında adamı.
Aykan yavaş gel, Aykan yavaş gel.
E gazı kesmedin oğlum yanlarken. Nasıl o kadar güzel yanladın? Hep kesiciyle gittin.
Bu arabanın dönüş yapı.
O zaman bu araba çok zor benim için ya.
Bu araba dönüş yapı iyi.
Ya başlangıç için bayağı bir zor o zaman.
Evet, senin için zor.
Ben değiştireyim mi? Bunun yeni farkına varmam kötü oldu bir tek.
Değiştir, ben de değiştireyim. Tamam değiştir, ben de değiştireyim hadi.
Bir tane vurayım lan. Kardeşim biz neler yedik bu arabayla biliyor musun?
Ne yedin, çiğ köfte mi?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Gel lan seni yiyeceğim lan. Ne sen ne araba sendeki? M5 mi? Senin arabayı ya havada karada kanka ben.
Abartma amına.
Bu arada BMW'cileri karşıma almış oldum değil mi ben şu an?
Kendi BMW'ci olarak tamam. Sen neredesin Hakan abi, çıktın mı? Girdin mi?
Birileri yetişemiyor ya, kırmızı kırmızı.
Abi sen neredesin ya?
Oğlum. Lan çıktık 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 ama.
Amına önüme önüme nasıl çıktınız ben?
Oğlum adam götümde lan. Lan <laughs> kanka ne?
Şaka kanka.
Oğlum viraj varmış söyleseniz. Aa geldim lan. Beyefendi beyefendi 60 mı aldın oğlum?
He.
Baba ben yokum o yarışta.
Hakan abi alırsın alırsın.
Yo burada viraja ben alamıyorum ya.
Bak, bak.
Oha 1'e 3.
Onu.
Tamam.
Burada sıfırda kalk. Ben sence kalk tamam. Durun. 3, 2, 1 bas. Otur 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 otur.
Araba çok ağır oğlum ya.
Ağlama hadi oyna.
Geçmiş olsun. Güle güle ama işte lan lan lan.
Hakan. Yavaş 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 yavaş.
Abi ya uzun da daha kötü alır beni M5 ya.
Bu Aykan abime gelsin.
O ben nasıl kaldım ya?
Adam ya adam. Baba biz yanlamayak biz ya senle hacı. Vallahi biz bok gibiyiz kanka. Evet arkadaşlar şimdi rush mı? Düz yol yok mu ya arkadaşlar? Oğlum var Polo çok sarıyor. O kim egzoz patlatan ya pıt pıt.
Ben.
Helal olsun. Pardon kanka.
Aman.
Tamam, borcu neyse vereyim, gel arabayı bırakayım sana. Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok. Benim param, ben kara para yapmadım arkadaşlar. Polom var ama bu adamlar kara paranın kralını yapmış.
Hadi, hadi. Erkekler değer mi kardeşim?
Şöyle durursan öyle durursan kardeşim.
Ya kardeşim ben bunlarla iş yapmam ya.
Yok abi ben niye bunu aldım amına koyayım. Ya ama iyi yine sarıyor. Lan oğlum.
Ya hacı ya yapacak bir şeyim senin ya.
Çiçek darlama. Oğlum sus lan.
Ya pite gittim ya.
Fırıncı toy.
Pite attı kendi kendine. Kanka öbür tarafa gitsek ne oluyor?
Aykan abi gel.
Çok mu ya başka yerler?
Tamam gel. Ya bu tarafta bekle.
Bir gidelim. E60. Oğlum altındaki arabanı alırım ha. Ayıkıllı ol.
La itme la, itme la.
Oğlum arkadaki Honda itiyor. Şey, BMW itiyor.
Başlayacağım ona da şimdi ya.
O beni vurdu. Ben de Alp'e vurdum amına. Alp'i sana özendi arkadaş ama olmadı be kral. Dönmüyor araba ananı. O arkadaki mavi yerim herhalde ben BMW'yi ya. O kadar da değil ama.
O da M3 ama şimdi onu bilemem.
Ha, o da diyorsun.
Allah!
Kanka <laughs> herkes birbirine vurdu.
Bizim bunlarla uzun
Hadi bas bas, güzel yol lan, bas yakala.
İtme lan.
Ay vites atmayı unuttum ya.
Ban yaptı.
Oğlum yiyorum lan ben bunu. Ana.
Allah!
Devam et kral, devam et.
Hakan abi sana gelsin gel.
Çok iyi ya.
Allah, burası yasakmış.
Gel geri abi.
Allah.
Alp oraya girsene, orada ne var?
Burada mı kapalı ya? Yo.
Ya burası yarış ya. Buradan çıkın çıkın. Arabanın altı vuracak ya.
Ferrari'm var, derdim var ha reis.
Hali böyle. Bak işte. Türkleri görüyorsunuz.
Evet. Oha.
Oha.
Adam senin üstüne çıktı amına koyayım nasıl?
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor.
İyi girdim ama bunu kabullenelim.
İşte burada kapışalım, gel Aykan abi bak.
3, 2, 1. Yok abi kalkışta aldın sen. Oğlum arkadaki beni bırakmıyor. Ben seni boşver de. Arkadaki beni itiyor biliyor musun seni geçeyim diye. Ama ben viteste unutmuşum kanka arabayı bayağı bir. Oo beni geçti bu lavuk. Yakın arkadaş. Kanka ben bir araba değiştireceğim.
Ben araba değiştireceğim ya. Motor.
Baba arabaya bak ya.
Oğlum.
Hadi kimle kalkıyoruz?
Ben Aykan abinin arabasını hala görmedim.
Lan büyük ihtimalle alırsın ama.
Bilmiyorum, bakmam lazım.
Geleyim mi ben de?
Gel sen de gel. <laughs> Senin nasıl?
Aykan abi say.
Dur sayacağım. Şu gelsin arkadaş. 1, 2,
Vallahi bak.
2.
3. Erken oturdun ama olsun. <laughs>
Abi benim araba durmuyor.
Bana ne amına. Aha Alperen geliyor bu arada ha.
Ben pit yapar baba.
Alp'i geliyor şu an. Alp'in araba sonradan açıldı. Hayır. Alp hayır olamaz.
Aykan yavaşla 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 yavaşla.
Lan sonu mu bura?
Patlı pat. Evet. Ananı sikeyim.
Abi ben az farklı yedim gibi geldi.
İşte bir tane atlıyor atlıyor.
Kısa mesafeyse alıyor oğlum benim araba ama yine denerim tabi.
Beni takip et. Sen kadar dümdüz yol zaten.
Bırakmayacağım. 3 2 1. Ananı avradım ne oldu lan, vites geçti. Vites çok geç attım. Senin araba açılıyor kanka işte, sıkıntı orada. Bakalım ne olacak, sonuna kadar gideceğim. Şu an 190'dayım. 200. 5'e geçtim. 210. Baksana geliyor.
Ben alttayım abi.
Geliyor senin araba. Şu an geliyor. Şu an 7.
Sol yap, sol yap, sol yap Aykan abi, biraz sol yap, biraz. Tamam.
6'yı aldım.
Bırak.
Geçtin.
Sinan abi. Yorum yok.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yaşlandın be Ziya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik hep beraber. Arkadaşlar sizlere ufacık bir duyurum var. Hepinizi bu Discord kanalımıza bekliyoruz. İlk önce arkadaşlar aşağıdaki linkten, açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Buradaki amacımız arkadaşlar aile ortamı yaratmak, beraber oyunlar oynayıp veyahut da etkinlikler yapıp eğlenmek. YouTube kanalına video spoilerı vesaire almak için buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha önceden haberdar olmak için videoya buraya katılıp biz de takılıp eğlenebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.